Virgin Radio.
Peki bakalım, herkese bir kez daha merhaba. E, Geveze Show'dasınız ve bugün önemli ve bir o kadar da bence e, üzerine düşünülmesi gereken bir konuğumuz var. Doçent Doktor Mutlu Vural, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Düşünülmesi gereken diyorum, bir kardiyoloji uzmanı olarak çok bence önemli bir kampanyaya e, kampanya yarattınız. Biraz anlatabilir misiniz kampanyayı?
E, kampanyamızın adı Kalp Projesi. E, biz hekimler olarak hep bize gelen hastaları, hastaneye gelen hastaları e, tedavi ediyoruz. Türkiye'de beş milyon kalp hastası var ve bunlardan yüz bin e, kişi hastane dışında ani kalp durması sonucu hayatını kaybediyor. Ani kalp durması daha çok kalp krizi zemininde oluyor ama her yaşı, e, her cinsiyeti tutabiliyor. Ee, özellikle kalp damar hastalıklarında sık görülmekle birlikte nadiren e, doğuşsal kalp hastalıklarında da oluyor. En son e, bizim yaşadığımız bir, bir vaka, on dokuz yaşında e, bir çocuk halı sahada hayatını kaybetti ani kalp durması sonrası.
Çok düşündürücü.
Ani kalp durmasındaki dezavantajımız şu, e, her geçen dakika yaşama şansı yüzde on azalıyor. Yani on dakika sonra yaşama şansı neredeyse tükeniyor. Biz sağlık çalışanları olarak genelde hastanelerde toplanıyoruz.
Hı hı.
Ee, o tür bir durumda e, ani kalp durmasının erken tanınıp ambulansın aranması durumunda bile ambulans ortalama beş on dakikada geliyor.
En hızlı gelişi yani.
En hızlı gelişi.
Doğru.
E, beyin hasarı kalp durduktan üç dakika sonra başlıyor. Bu şekilde biz yüz bin insanımızı kaybediyoruz. Düşünün, hastane içerisinde gelişen bir ani kalp durmasında yüzde doksan oranında hastayı kurtarabilirken hastane dışında gelişen ani kalp durması tanıklı bile olsa Türkiye şartlarında ancak yüzde birini kurtarabiliyoruz. Yani yüzde doksan dokuzu ölüyor.
Ne yapmak lazım peki? Yani sizin kampanyanız aslında buna bir miktar bir, bir çıkış sağlıyor değil mi?
Evet, biz dedik ki bu tür hastaları ambulans sistemine ne kadar zorlarsak zorlayalım, e, uygun bir zamanda üç dakika içerisinde ulaştıramayız. Yapacağımız en önemli şey ani kalp durmasını Türk toplumunun tanıması ve ambulans gelene kadar bilinçli bir müdahale yapılması.
Ne yapılması gerekiyor?
Toplumdan beklenenler oldukça pratikleşti. Ani kalp durmasını tanımak ve kalp masajına başlamak gerekiyor ambulans gelene kadar. Kardiyoloji Derneği ile birlikte e, yeni bir halk eğitim standartizasyonu belirleyip en azından on kişiden bir kişinin kalp masajı öğrenmesini hedefliyoruz.
Ciddi anlamda kalp masajı.
Ciddi anlamda kalp masajı öğrenmesini hedefliyoruz. Bu sayede beyin otuz dakika sonra hasarı başlıyor. Eğer otuz saniye içerisinde ani kalp durması tanınıp yüz on iki aranıp ve kalp masajına başlanırsa beyin üç dakika sonra değil otuz dakika sonra hasar görmeye başlıyor.
Ya da daha Türkçesi ambulans gelene kadar vakit sağlanmış oluyor.
Ee, vakit sağlanmış oluyor. Şokla e, kalbin tekrar çalışma ihtimali artıyor. Bizde başarı oranı ani kalp durmasında, hastane dışındaki ani kalp durmasında yüzde bir iken bazı ülkelerde bu oran yüzde on beşe çıkmış durumda.
Bunun temel nedeni de toplumdan bilinçli müdahaleler. Bir de burada ilk defa söylüyoruz, otomatik halk tipi elektroşok cihazları var. Artık halktan sadece kalp masajı değil, elektroşok yapmalarını da bekliyoruz.
Elektroşok da yapmalarını bekliyorsun. Peki bu, bu yani sizin kampanyanız böyle bir eğitim vermek. Bu eğitimi nerede vereceksiniz, nasıl vereceksiniz?
Bu eğitimi biz yardımcı sağlık çalışanlarından yararlanarak vereceğiz. Onlara belli bir para aktarılacak bu eğitim karşılığı ve eğitim verdikleri kişiler eğer bir hayat kurtarırsa aynı zamanda prim de almış olacaklar.
Ya bayağı bir prim sistemi koyuyorsunuz. Yani hayat kurtar, prim kazan.
Aslında en büyük şey insanlık adına e, bir mutluluk ama biz yani eğitimin kalitesini de teşvik etmemiz gerekiyor.
Tabii canım.
Amerika'da bir devlet memuru olmak, bir işe girmek için mutlaka ilk yardım sertifikasının olması gerekiyor. Buna dönük kurumlar arası işbirliğini geliştireceğiz ve zamanla Türk Kardiyoloji Derneği ile birlikte bu projenin yıllar içerisinde başarıya ulaşacağını, yüz bin kişi ani kalp durması sonucu hayatını kaybediyor. iki bin yirmi yılında bu iki yüz bine ulaşacak.
yirmi bin kişiyi kurtaracaksınız.
iki bin yirmi yılına gelindiğinde proje hedeflerine ulaşırsak yüzde on seviyesine yılda yirmi bin kişiyi kurtarmak mümkün olabilecek.
Çok ciddi rakam. Efendim çok teşekkür ediyoruz. Kırmadınız bizi, buraya kadar geldiniz. Biz de bu projeye program olarak sonuna kadar destek vereceğimizi buradan garantisini veriyorum. Ee, bu projenin lansmanı sırasında da e, programımız sizin programınız.
Çok teşekkür ediyorum ben de hem şahsınıza hem de Doğuş grubuna bize temsil imkanı verdiği için. Projenin emin adımlarla yürüyeceğini e, bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Teşekkürler.
Virgin Radio.